Sadberk Hanım Müzesi koleksiyonunun en dikkat çekici e, örneklerinden biri olan kadın kıyafetlerinden bir sergiyle Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünde bir etkinlik yapmayı arzu etti. Koç Holding adına bu sergiyi yaptık. Biliyoruz ki moda bir tavırdır, bir özgürlük hareketidir. Bundan yola çıkarak kadın temasını esas aldık. Kadın kıyafetlerinde ön planda Osmanlı döneminin son döneminden ve erken Cumhuriyet dönemine ait kadın kıyafetleri, arka planında ise kadınların çağdaş yaşama katılımları ve rollerini biraz irdelemeye çalıştık. Sergimizi kurgularken alt katta, yani giriş katında sizi Osmanlı'nın başkenti İstanbul'dan saray ve konaklarda yaşayan hanımlar arz endam ederek karşılıyor. Bunların arasında özellikle şu anda içinde bulunduğumuz Abdülmecid Efendi Köşkü'nün ev sahibesi Şehsuvar Kadın Efendi'nin gelinliğini görüyoruz. Yine bu giriş katında odalardan birinde on dokuzuncu yüzyılın önemli şair ve bestekarı Leyla Sazı, Saray Esvabı ve Armonyumu ile görüyoruz. Diğer bir odada ise yine Osmanlı dönemine ait sarayların Göksu, Sadabat veya Sultanahmet'te gezintiye çıkmış hallerini ve bu gezintide giyindikleri ferace ve çarşaflarla görüyoruz. Sadberk Hanım Müzesi koleksiyonunun çok önemli bir sokak kıyafetleri örnekleri bulunuyor. Bu e, örnekleri Osman Hamdi Bey'in Gezintide Hanımlar tablosuyla konuşturur hale getirdik. Yukarı katta ise bin dokuz yüz yirmiler Charleston dönemi ve e, Cumhuriyet'in ilanıyla sanki bir Cumhuriyet balosundaymış gibi hanımlar dönemin müziğiyle rakseder vaziyette e, sizleri karşılıyor. Yine yukarı katta Mevhibe İnönü ve Afet İnan'ın e, kıyafetleri de yer alıyor. E, Cumhuriyet'in hanımefendileri resmi ve özel davetlerde giyindikleri kıyafetleriyle veya e, spor kıyafetleriyle yer alıyor. Bunlar arasında binici kıyafetleri de bulunmakta. E, bu kıyafetler içerisinde en dikkat çekicilerden biri elbette e, Atatürk tarafından üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde Afet İnan'ın Türk kadınına seçme ve seçilme hakkıyla ilgili bir konferansta giyinmesi için Atatürk tarafından bizzat tasarlanan ve dönemin ünlü terzisi Güzide Hanım'ın diktiği kıyafet.
E, bu kıyafet e, bizim için e, çok anlamlı. Mevhibe İnönü'nün kıyafetleri keza öyle. İnönü Vakfı'ndan biz ödünç aldık ve bu kıyafetler de oldukça sergimizin tamamlayan kıyafetler. Sergimizde Sadberk Koç'un serginin nüvesini Sadberk Koç'un oluşturduğu kıyafetler, Sadberk Hanım Müzesi'ne ait kıyafetler oluşturuyor. Fakat bunun yanında biraz önce söylediğim gibi İnönü Vakfı, Rahmi Koç Müzesi, Ayfer Neyzi, Mutlu İlmen, Yapı Kredi Bankası koleksiyonu ve Ömer Koç koleksiyonundan da eserler var. Sergide özel bir bölüm elbette ki Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e ayrıldı. Bu bölümde Ömer Koç koleksiyonunda yer alan ithaflı fotoğraflar ve Rahmi Koç ile Sadberk Hanım Müzesi'ndeki de Atatürk'e ait şahsi eşyalar ve kıyafetler sergileniyor. Bu bölümün küratörlüğü ise Bahattin Öztuncay tarafından yapılmıştır. Sergimiz Bağlarbaşı'nda Abdülmecid Efendi Köşkü'nde pazartesi hariç diğer günler on bir on dokuz arasında on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört tarihine kadar ziyarete açık. Tüm ziyaretçilerimizi bekliyoruz.